Akşam üzeri olmak üzere saat 5.30-6 civarı şu an. Buradan sizi deniz kıyısına götüreceğim. Küçükkuyu'da balık restoranları var. Sevdiğimiz bir abimizin mekanı var orada. Orada beraber bir akşam yemeği yiyelim. Yemek için Küçükkuyu'ya getirdim sizi. Şöyle yemekler hazırlanırken şöyle kısaca bir göstereyim istedim Küçükkuyu'yu. Nerede ondan bahsedeyim. Yani Çanakkale ile Balıkesir'in arasında diyebiliriz. Altınoluk'u duymuşsunuzdur. Altınoluk'tan hemen sonra Çanakkale'ye giderken şöyle kadrajı da çevireyim. Ne var ne yok anlatayım sizlere. İşte hemen merkezinde bir liman var. Burada küçük balıkçı tekneleri, tekneler. Böyle sol tarafta çay bahçeleri var. İşte ağaçların altında insanlar bir şeyler içiyor, sohbet ediyor. Yani genel itibariyle bir balıkçı kasabası görüntüsü var. Bakın şurada hemen kadrajın ortasında minik balıkçı tekneleri var. İleride de büyükleri var. Sanırım sezon açıldı. Şu karşıda da yine demirlemiş yelkenler, küçük balıkçı tekneleri. Yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda bir sahil şeridi demeyelim, ne diyelim. İşte liman ve sol tarafında mekanların olduğu bir sahile sahip diyebiliriz Küçükkuyu için. Yani denize girmekle ilgili çok bir alan görmedim burada. Belki bu gezdiğim yerlerin sağında ya da solunda olabilir o tarz yerler. Ama Küçükkuyu merkeze gelirseniz genel olarak nasıl bir yer göreceğinizle ilgili bir fikir verir diye düşünüyorum bu çekimler. Şöyle yine balıkçı teknelerini göstereyim size. Güneş de o kadar güzel batıyor ki arkada. Tatlı tatlı.
Akşam yürüyüşü yapanlar, kafelerde sohbet edip bir şeyler içenler. Hakikaten güzel, keyifli bir ortam var. Şu an zaten bence buraların en güzel zamanı. Hava çok sıcak değil, çok kalabalık değil. Yani akşam üzeridir bu tarihlerde üstünüze bir mevsimlik bir hırka bile atıyorsunuz. Yine sağlı sollu mekanlar. Şu an tam merkezine doğru gelmek üzereyim ben de. Oo, şurada büyük iki tane balıkçı teknesi var. Çınaroğulları tekneleri. Evet, Küçükkuyu. Gördüğünüz üzere böyle tatlış, güzel, sevimli bir yer. Şimdi sanırım restoranların olduğu bölüme geldim. Burada da yine sevgili atamızın bir heykeli var. Burada da sahil kıyısında yine mekanlar, oraya masa sandalye atmış. Hemen deniz kıyısında bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Ki bizim geldiğimiz yer Yengeç Restoran. Onun da bu deniz kıyısında bir yeri var. Muhtemelen biz deniz kıyısında bir yerde otururuz. Şu an yiyeceklerin siparişini verdik. Onlar hazırlanırken ben de şöyle bir kısa bir Küçükkuyu turu attırayım istedim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Küçükkuyu'dan şimdilik bu kadar diyelim. Yengeç Restoran'dan selamlar tekrardan. Hemen deniz kıyısında Küçükkuyu'dayım şu an. Alp abiyle beraber aslında anlatacaktık. Ama kendisi çok yoğun olduğu için tek başıma ben anlatacağım. Özel spesiyalleri var. Ben de ilk defa deneyeceğim. Patlıcan içerisine deniz ürünlerinden oluşan bir karışım hazırladılar. Ön üstüne de bir kaşar bıraktılar. Oldukça güzel görünüyor. Onun haricinde işte yöreye ait, bu taraflara ait işte kalamardır, midyedir, işte kabak çiçeği dolması vesaire. Hepsi de oldukça güzel görünüyor, hoş görünüyor. Ben bunların bir tadına bakayım. Sonrasında hem fiyatları ile ilgili hem de lezzetleriyle ilgili tekrardan sizlere bir şeyler aktaracağım.
Evet, yemeğimizi yedik. Yani yediklerimin hepsi hakikaten çok lezzetliydi. Ben Alp abi tanıdım diye söylemiyorum. Yani kalamar olsun, diğer o patlıcan zaten efsaneydi buranın spesiyeli. Onun dışında işte buranın otları, onun dışında soğuk o lekardalar, balıklar hepsi hakikaten lezzetliydi. Şöyle fiyatlar 2021 yılında balıkla ilgili mezeler 60, 50-60 lira civarında. İşte bu zeytinyağlı otlarla ilgili yapılan mezeler de 30 lira civarında. Ya biz abarttık tabii ki. Yani 9 çeşit meze geldi, bir kalamar geldi. Bir de o patlıcanlı spesyal geldi. Yani şöyle söyleyeyim, ya çok rahat bence bir 4 kişi doyabilirdi o masayla. Yani hepsinin tadına baktık ki büyük bir kısmını da <laughs> maalesef yiyemedik. Hepsi lezzetliydi dediğim gibi. Ortalama böyle bir masanın fiyatı birkaç da içecek alırsanız 500 lira civarında. Akşamı ben burada bitireceğim. Çok yoğun bir gündü. Hakikaten Adatepe'nin birçok yerine gittim ve çok da beğendim. Yarın yüksek ihtimalle Yeşilyurt tarafında olacağız ya da yine bu taraflarda Sütüven, Hasanboğuldu şelaleleri var. Bakalım sabahki durumumuza göre, enerjimize göre ya o tarafa gideceğiz, Yeşilyurt tarafına ya da dediğim gibi aşağıya Akçay tarafına geçeceğiz. Şimdilik iyi akşamlar herkese. İkinci günden selamlar herkese. Nereye getirdim sizi? Mıhlı Şelalesi'ne geldik. Bugün doğal güzellikleri gezeceğiz. İlk durağımız Mıhlı Şelalesi oldu. Burası nerede? Kaldığım yeri biliyorsunuz Adatepe. Adatepe'den Balıkesir'e doğru devam ediyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat yolculukla geldik buraya. Bir miktar bir köy yolu var. İşte asfalt, yamalı asfalt. Ondan sonra toprak yoldan geliyorsunuz. Yaklaşık toprak yolla birkaç kilometre sürüyor. Dikkatli gelirseniz biz de binek bir araçla geldik. Çok bir sıkıntı olmaz. Geldiğinizde değer mi? Kesinlikle değer. Hakikaten bir doğal güzellik var burada. Arkamda da birisi sanırım bu soğuk suya atladı. Oldukça da soğuk su. Az önce bir ayağımı soktum. Şu an bulunduğumuz yer var. Bir de ileride asıl doğal havuz var. Orada 18 metre derinliğindeymiş havuz. Drone'la da çektim orayı. Yani ileri doğru devam ediyor. İşte bir tesis yapmışlar burada. Piknik yapabilirsiniz. Kendiniz yanınıza getirdiniz. İşte etleri ya da ne bileyim yiyecekleri yiyebilir, bir şeyler içebilirsiniz. Onun dışında yine bir tesisin mutfağı da var. Oradan da yiyecek bir şeyler alabiliyorsunuz.
Yukarıda bir tane yeni bir konaklama tesisi yapılmış. Yıllar önce gelmiştim, yoktu. Konaklama yapmak isterseniz hemen burada, bu atmosferde öyle bir tesis de var. Yani şu an güzel. Çünkü sakin. Ben buranın biraz olayını biliyorum. Yani cumartesi pazar günleri burada mangallar yanıyor. Duman dumana koşturan çocuklar, müzik dinleyenler. Biraz öyle bir atmosfer var. Yani o atmosfer sizi mutlu etmezse ki beni etmiyor. O yüzden ben hafta içi bir gün geldim. Temmuz, Ağustos'ta da burası hafta içi hafta sonu fark etmez doluyordur. Çünkü Akçay, Altınoluk ve diğer yerlere oldukça yakın burası ki o sıcakta da insanlar bir nefes alıyordur burada. Çünkü oldukça serin, su buz gibi dağlardan geliyor çünkü. Yani güzel, keyifli bir yer. Yani bu tarafa gelmişken bence muhakkak görülmeli. Aracınıza geldiğiniz için yukarıda otoparka bırakıyorsunuz. Orada ücreti var. Buraya girişte yine bir ücret var. Aşağıya kadar aracınızı indirmeyin. Çünkü çok yoğun bir trafik oluyor. Yukarıda bırakın. Biraz yürümeniz gerekti. Yani bu da bir tavsiye olarak kenarda kalsın. İyi, buradan şimdilik bu kadar diyelim. Evet, sırada Sütüven Şelalesi var. Bugün doğal güzellikleri gezmeye devam ediyoruz beraber. Burası Akçay'a çok yakın. Biraz daha ne diyeyim, güneye doğru, Balıkesir'e doğru devam ettik. Yaklaşık bir 30 kilometrelik yolculuk yaptık. Buranın yolu daha güzeldi. Daha rahat geldik buraya. Hatta bir tane de çok keyifli, güzel bir Ege köyü geçtik. Zeyniler olabilir. Zeyniler miydi ismi ya? Geçtiğimiz köyün. Ketenciler miydi? Ya ona benzer bir ismi var. Girişte aracınızı bırakıyorsunuz. 9 TL kişi başı bir ücret öderek geliyorsunuz buraya. Ben geçen yılda gelmiştim. Şey değişmiş. Biraz daha bakımlı bir hale gelmiş. Yürüyüş yolları yapmışlar. Bu korkulukları yapmışlar. Buradan hemen arkada Sütüven Şelalesi var. Orayı izleyebiliyorsunuz. Yukarıda da bir şeyler içebileceğiniz bir tesis var. Bunun ilerisinde de Hasanboğuldu Göleti var. Buradan da oraya götüreceğim size. Şelalenin hemen arkasından dereye bir yol gidiyor. Burada merdivenleri kullanıp şu derenin olduğu seviyeye kadar inebiliyorsunuz. Yani burası da muazzam. Su seviyesi düşük. Ben geçen sene Ekim sonu gibi gelmiştim. Biraz daha debisi yüksekti. Belki bu seneki yağışlardan biraz düşmüş burası ama bildiğiniz doğal klima.
Şöyle ileri doğru götüreyim sizlere. Bakın bizim gibi merak edenler gelmişler. Hatta şu an suyun içindeler. Şöyle ben de terliklerimi çıkaracağım. Bırakayım ben de terlikleri. Şöyle çıplak ayaklarla. Oh! Oo! Buz gibi su. Şelale de buradan görülüyor muhtemelen. Sesi geliyor. Kendisine de bakalım. Oh, şelale burada. Nefis ya. Çok çok güzel. Şöyle kayaların arasından. Vallahi Temmuz Ağustos olsaydı bu suya muhakkak atlardım ama şu an bile üşüdüm. Evet, şelaleyi böyle tekrar yukarıdan döküldüğü yeri görmek isterseniz buraya inebiliyorsunuz. Hemen karşısındaki merdivenlerden zaten gördünüz şurada şelale. Ben az önce şu taraftaydım, sağdaydım. Nefis. Tekrardan devam edelim şöyle. Müthiş resimler çekebileceğiniz doğal bir stüdyo diyelim burası için. Şu terliklerimi giyeyim tekrardan. Su buz gibiydi. Hakikaten. Vallahi kendime geldim. Böyle devam ediyor. Bakın üstünüz ağaçlarla kaplı. Aslında güneşli. Sıcak da bir gün var dışarıda. Yani 30 civarında hava var. Ama burası oldukça serin. Yani tişört var üzerinde. Yani şimdi de üşüdüm diyebilirim. Sütüven Şelalesi'nin hemen arkasındaki merdivenlerden indiğinizde geldiğiniz yer burası. Ya biraz sonra Hasanboğuldu Göleti'ne götüreceğim sizi. Hasanboğuldu Göleti'nin yolu da böyle. Yani muazzam. Zaten bu Hasanboğuldu Göleti'nin suyunun devamı burası. Bakın burada da yine minik minik şelaleler yine. Oh! Nefis ya. İnsan hakikaten bu su sesi, temiz hava, ağaçların yeşili, doğanın içerisinde rahatlıyor, kendine geliyor. Bana da çok iyi geldi, ihtiyacım varmış. Buralar görülmesi gereken yerler. Evet, sırada Hasanboğuldu Göleti. Sütüven'den sonra yaklaşık bir 10 dakika yürüyüş yapıyorsunuz. Yol üzerinde bir tane yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz mekan var. Yöresel ürün satan tatlış teyzelerimizi tezgahları arasından geçip buraya geliyorsunuz. Güzel bir parkur yapmışlar.
Hani geçen sene neredeyse derenin kıyısından, taşların üstünden seke seke yürüyerek geliyordunuz. O da tabii ayrı bir güzeldi. Otantik güzelliği vardı. Şimdi bir parkur yapmışlar, yürüyüş yolu yapmışlar. O da biraz daha bu yürüyüşü rahatlatmış açıkçası. Geçen sene geldiğimde yani göletin yanına kadar gidebiliyorduk ama şimdi bir platform yapmışlar. Buradan yukarıdan izleyebiliyorsunuz göleti. Yani yukarıdan izleseniz de yanına inseniz de hakikaten oldukça keyifli, hoş bir yer burası. Hikayesi var. Malum zengin bir kız ve fakir bir oğlan. Hikayesini merak edenler Google'dan araştırma yapıp öğrenebilir. Valla ben hikayesinden ziyade buranın güzelliğiyle meşgulüm şu an. Direkt gelen bir yol da vardı. Biz farklı bir yoldan geldik. Yani Hasan Boğuldu'ya direkt gelebileceğiniz bir yol da var. Yine Google'dan araştırma yaptığınızda ya da işte Google Maps'te direkt buraya yazdığınızda haritanıza çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Piknik masaları var aşağıda. Hani öyle günübirlik gelip günün birkaç saatini de yani kendi imkanlarınızla mangal falan yakılabiliyor. Hatta mangal istasyonları varmış. Orası dışında da mangal yakılmıyor anladığım kadarıyla. Bunlar da bilgi olarak kenarda dursun. Ya burada çok rahat bir hafta sonu geçirilir. Kamp yapılan alanları hiç görmedim. Kampçılar da merak ediyorsa yine onlar da biraz araştırsınlar ama hiç çadır ya da işte burası kamp alanıdır gibi herhangi bir tabelaya rastlamadım. Valla ben bu güzelliğin biraz tadını çıkaracağım. Şimdilik burada bitiriyorum. Evet, sonunda Yeşilyurt Köyü'ne getirdim sizi. Burası da Kaz Dağları'nın yamacında yer alan güzel köylerimizden bir tanesi. İlk izlenim tabii ki huzurlu, keyifli bir yer. Yani İstanbul'dan, işte İzmir'den, Ankara'dan sonra, büyük şehirden sonra daha doğrusu insana huzur vermiyor desek biraz komik olur. Nasıl bir yer burası? Bir meydan karşılıyor sizi.
Çok sayıda şu an park etmiş araç var. O biraz rahatsız edici. Bu araçları Adatepe gibi hemen girişte aşağıda da park ettirebilirler. Bir çay kahve içebileceğiniz bir yer var. Orada bir şeyler içebilirsiniz. Ondan sonra yine meydanda işte zeytin alabileceğiniz, burada yetişen kurutulmuş otlar, zeytinyağı vesaire bununla ilgili benzeri ürünler alabileceğiniz fazlasıyla market var, satış yeri var. Sonrasında oteller burada ya yukarıda ya da biraz daha aşağıda. Oldukça kıymetli tesisler var. Ben bir kısmına daha önce konaklamıştım. Hepsi birbirinden güzel. Şu iyidir bu kötüdür diyemeyeceğim. Hakikaten güzel, iyi hizmet veren tesisler. Genelde burada oda kahvaltı çalışıyor tesisler. Fiyatlarını zaten internetten araştırıp bakarsınız. Fiyatları baktığınız zamana göre, döneme göre değişebiliyor. O yüzden internetten araştırmakta fayda var. Yukarıdaki tesislerin bir de avantajı şu. Tabii ki aracınızla biraz zor oluyor yukarı çıkmak. Bununla beraber Edremit Körfezi'ni ve denizi görebiliyorsunuz. Hatta müsaitse bir denizi gören odada istemenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi Adatepe'ye gittim. Adatepe'den sonra buraya gelince bir kıyaslama imkanı doğdu. Adatepe buraya göre daha nasıl diyeyim orijinal kalmış bir yer. Daha sakin kalabilmiş bir yer. Burada gözünüzü tırmalayan şeyler olabiliyor. Mesela tam çok keyifli bir sokağa giriyorsunuz. Eski evler, çok otantik bir sokak. Bir bakıyorsunuz sokağın başında bir tane araç park edilmiş. Ondan sonra o <laughs> evet, oldukça popüler. Hanımlar da alışveriş yapmışlar. Evet. Biber ve domates salçasıymış. Aynen. Onu da öğrenmiş olduk bu arada. Dediğim gibi tam güzel bir sokağa giriyorsunuz. Bir anda sokağın başına ya da işte önüne neyse park edilmiş bir araç. Ondan sonra o sokağın bütün güzelliği, bütün büyüsü bozuluyor. Yani bunun bir çözüm bulabilirler bence. Araçları Adatepe gibi aşağıda bırakabilirler. Bir de çok tabela gördüm. Mekanların tabelaları var her yerde, sağda solda işte yönlendirme tabelaları. Yani bunları biraz daha minimize edebilirler ya da daha seyrek koyabilirler. Onun dışında tabii ki Kazdağları Türkiye'nin en kıymetli yerlerinden bir tanesi. Hem hava olarak hem doğa olarak. Etrafımız çam ormanlarıyla kaplı. Önümüz deniz, Edremit Körfezi, şiir gibi. Yani onlarla ilgili söyleyecek herhangi bir şey yok. Tabii ben Adatepe ile kıyasladım şimdi. Ona göre biraz daha burası hareketlenmiş, daha böyle İşte ticarethaneler çoğalmış. Biraz aşağı doğru yürüdüm. Orada yine tabii ki köy hayatı devam ediyor. Yani turizmle köy hayatı, işte o eski zeytincilik, ondan sonra hayvancılık falan biraz iç içe girmiş. Bu da ayrı bir lezzet katıyor. Hemen arkamda şu anda görüyorsunuz zaten kısmen camiyi. 1300 küsür yılında yapılmış bir cami. 700 yıllık, içerisi muazzam. Girdiğinizde yani kesinlikle etkilenirsiniz. Yapı olarak çok güzel bir işçilik var. Oraya da girmenizi tavsiye ederim. Başka Yeşilyurt'la ilgili söyleyebileceğim bir şey var mı? Yani yolunuzun üstünde İstanbul'a giderken ya da İstanbul'dan dönerken, Çanakkale'ye giderken buraya uğramalısınız. Önemli, görülmesi gereken yerlerden bir tanesiydi Yeşilyurt'ta. Bu civarda yetişen bitkiler değil mi abi?
Evet.
En çok hangi bitki ilgi görüyor abi?
Adaçayı ve kekikler.
Adaçayı ve kekikler.
Evet.
Siz buralı mısınız?
Evet, doğma büyüme bu köy.
Tamam, sohbet edebilir miyiz sizle biraz?
Tabii.
Var değil mi vaktiniz? Tamam.
Var.
Doğma büyüme buralısın, Yeşilyurt Köyü.
Evet.
Nasıl bir duygu abi buralı olmak?
Çok güzel bir duygu.
İnsanların hayali artık İstanbul'dan kaçıp böyle bir yerde yaşamak.
Evet, evet, evet. Evet.
Siz burada doğdunuz. Kaç doğumlusun?
Burada büyüdüm. 54 doğumluyum.
Geçemiyor mu araç, arkamdaki araç?
Geçe geçe.
Geçer değil mi? Tamam. 54 doğumlusun.
Evet.
Göstermiyorsun maşallah. 67 yaşındasın.
Evet.
Ama göstermiyorsun. Evet.
Allah'a şükür havamızdan.
Aynen. Evet. Şimdi bu köye neden gelsin abi insanlar gezmek için? Mesela atıyorum Assos'ta tatil yapıyor ya da İstanbul'dan aşağı Ayvalık'a giderken niye uğrasın abi buraya?
Vallahi. Evet. Güzelliği, havası için orası.
Değil mi? Sakinliği için, eski evler için, sizi görmek için, bu güzel doğal ürünlerden alışveriş yapmak için.
Evet, evet. Evet, evet. Evet.
Gelenler bu merkezde illa çay içiyor değil mi abi? Bir çay kahve içiyorlar orada.
Evet, evet. Evet. Çay kahve içer.
Başka nerelere gidiyorlar burada?
Vallahi buradan Adatepe'ye gidiyorlar.
Yok, bu köyde Yeşilyurt'ta nereleri görüyorlar?
Yukarı tarafa giderlerse oteller var.
Evet.
Aşağıya inerse iki tane otel var.
Anladım abi.
Manicikası'ndan Ergovan'dan.
Tamam. Gezmek için nerelere giderler burada?
Evet, gezmek için köyün içini geziyorlar.
Yani köyün içini gezecekler, bol bol resim çekecekler.
Evet, evet, evet.
İsminiz neydi abi?
Ali Yanar.
Ali Yanar.
Evet.
Ali abicim çok teşekkürler. Görüşürüz.
Bir şey diyelim.
Hayırlı işler diliyorum.
Amin.
Evet, Kaz Dağları'nda güneşin en güzel battığı noktalardan bir tanesini getirdim sizi. Aslında biz buraya dün gelecektik. Adatepe gezimizde programımızda vardı burası ama dün kapalıydı. Bugün açıldı. Yeşilyurt dönüşünde burayı gösterelim istedik çünkü burası çok hoş bir yer. Yani gün batarken özellikle çok romantik bir ortam oluyor. Buranın şöyle bir rivayete göre şöyle bir anlamı da var. Truva Savaşı'nda Zeus o savaşı buradan izliyor ve yönetiyor. Hatta tahtı buradaymış. Yani burası bir büyük bir kaya kütlesi, insan eliyle oyulmuş, hani böyle bir tahta benzer bir yapı haline getirilmiş. Kaz Dağları'nın en güzel ve en yüksek noktalarından bir tanesi. Konumu çok güzel, panoramik olarak hem karşımda şu an Edremit Körfezi var. Orayı görebiliyorsunuz. Şu an tam akşam üzeri.
Hem bir taraftan sokak lambaları yanmış hem de güneşin ışıkları halen vuruyor. Çok güzel görünüyor. Şu aşağısı Küçükkuyu. İleride Midilli Adası var. Tam arkamda da güneş batıyor. Tam karşıdan da doğuyor güneş. Şurada da şu tarafta da nerem oluyor benim? Sağım oluyor. Sağımda da Ayvalık'ın adaları var. Yani hemen bu tarafa baktığımızda da Ayvalık'ı görüyorsunuz. Arkada Adatepe köyü var. Yani 360 derece ne tarafa baksanız burada bir yerler görünüyor. Çam ormanları arasında. Buraya nasıl gelirsiniz? Adatepe'ye gelmeden sağa doğru bakarsanız Zeus altarı tabelası görüyorsunuz. Aracınızı orada bırakmanız gerekti. Ondan sonra yürüyerek ne kadar sürer? Yani yürüyüşünüze bağlı tabii ki 10 dakika ile 15 dakika arası buraya gelebilirsiniz. Biraz idmanlı olmanıza fayda var çünkü biraz rampa tırmanıyorsunuz. Yol çok güzel. Çam ağaçları arasında toprak bir yoldan geliyorsunuz. Nefis bir yol. Epey de yaşlı çam ağaçları var kocaman. Onların arasından geliyorsunuz buraya ve geldiğinizde kesinlikle değen bir nokta burası. İyi bakalım, şimdilik bu kadar diyelim. Biz yorulduk, epey de bir yer gezdik. Dediğim gibi burası dünün programındaydı ama muhtemelen yangın ihtimalinden ötürü kapatılmış ayın 15'ine kadar bugün açıldı. Dönmeden biz de burayı gösterelim istedik sizlere. Şimdilik bu kadar. Üçüncü günden Adatepe'nin sabahından selamlar. Güneş hemen karşımda doğuyor. Sabahın erken saatinde uyandım. Tekrardan bu atmosferi yaşamak için sizi Hoca Kayası'na çıkardım. Şu an saat 8 suları. Düşünsenize büyük şehirde bu saatlerde nasıl bir gürültü var. Ama şu an burada sadece yine sabah beni uyandıran kuzuların çan sesi dışında herhangi bir şey yok. Yavaş yavaş da artık bu tatilimiz, Kazdağları vlogumuz sonlanacak. Neler kaldı hafızamızda, izlenimler neler, onları anlatalım. Doğal güzellikleri gezdik. Hakikaten bu coğrafya hem tarihi anlamında hem de doğal güzellikler anlamında oldukça bonkör. Köyleri gezdik, Adatepe'ye gittik, Yeşilyurt'a gittik. Benim favorim Yeşilyurt mu Adatepe mi derseniz kesinlikle Adatepe. Henüz Yeşilyurt kadar burası ticarete mahkum olmamış. Çok kalabalık değil. Zaten 65 tane ev var burada. Ve sit alanı büyük bir kısmında restore edilmiş. Çok güzel haber. Her iki köy de sırtını Kaz Dağları'na vermiş. Ön tarafı Lebiderya Deniz. İşte şu anda görüyorum buradan. Ayvalık Adaları, Midilli, Edremit Körfezi buradan çok güzel görünebiliyor. Ben buraya neredeyse her sene geliyorum bu taraflara. Her geldiğimde de çok keyif alıyorum. Özellikle çok işten yorulduğumda, sıkıldığımda burası bana ilaç gibi geliyor bu coğrafya. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bölgeyle ilgili sorularınızı lütfen yorumlar kısmından bizlere iletin. Keyifle yanıtlamak isteriz. Son olarak tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kaz Dağları'ndan sevgiler.